Arkadaşlar merhaba. Bugün çok pratik bir ekmek tarifim var. Hiç yoğurmadan şahane bir ekmek hazırlamanız tabii ki de mümkün. Öncelikle 500 gram unumu yoğuracağım kabın içine koydum. Üzerine yarım çay kaşığı kadar instant maya ekliyorum. Bu kadar maya yeterli oluyor. Bir paket mayadan neredeyse 3-4 tane bu ekmekten çıkartabiliyorsunuz. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Bütün kuru malzemeler kabımın içinde. 375 mililitre ılık suyum var. Yani oda sıcaklığından bir tık daha sıcak olacak. 375 mililitre suyumu da ekleyerek bu şekilde karıştırıyorum. Çok cıvık bir hamur elde ediyorsunuz. Kesinlikle toparlanmayan, ele yapışan bir hamur olacak. Bu ekmeğin zaten güzelliği de burada. Yoğurma işlemi yok, uzun uzun katlama işlemleri yok. Yapmanız gereken tek şey bu hamuru uzun süre mayalandırmak olacak. En az 10-12 saat mayalanması gerekiyor. 24 saate kadar çıkabilir ki çok da şahane olur. Üzerini streç filmle kapattım. Fırının içinde ben 20 saat mayalandırdım. Dediğim gibi 24 saate kadar uzayabilir. Gördüğünüz gibi hamurum 2 katına çıktı. Şimdi burada yapmam gereken şey, çok yapışkan bir hamur olduğu için tezgahımın üzerine bol miktarda un serpiyorum. Hamurumu unun üzerine bırakıyorum. Üzerine de tekrar bol miktarda un serpip böyle bir topak haline getiriyorum. Daha sonra mayaladığım kabın içine tekrar un serpiyorum. Hamurumu kabın içine koyup 2 saat daha mayalandırıyorum. 2 saatin sonunda döküm tenceremi fırında ısıttım. Tenceremin dibine mısır unu serptim. Mayalandırdığım hamuru hiç yoğurmadan olduğu gibi alıp tenceremin içine bırakıyorum. 230 derecede kapağı kapalı bir şekilde önce yarım saat, daha sonra kapağını açarak 15 dakika pişirip bu şahane ekmeği elde ediyorum. Çıtır çıtır bir kabuğu var, mis gibi kokusu var. Çok güzel, içinden çok güzel dilimler çıkartıyorsunuz. Kesinlikle dağılmıyor. Köy ekmeği havasında bir ekmek oluyor. Hele ki kızartıp üzerine de tereyağı sürdüğünüz mü zaten lezzetine diyecek yok. Çok basit bir şekilde hazırlayabilirsiniz. İnanın dışarıdan almanıza bile gerek kalmayacak. Zaten bu ekmeğin lezzetine alışırsanız dışarıdakileri hiç aramayacaksınız bile. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.